Bir, bir baraj varsa, hı hı. baraj olan bir ülkede hı hı. E, demokratik bir seçim olmaz.
Olmaz.
Çünkü sonuç itibariyle e, Türkiye'de arkada kalan tecrübeye bakıyoruz. Bu partiler barajı aşacak diye önceden e, kamuoyuna bir e, dayatma yapılıyor. Ondan hı hı. sonra kamuoyu da o barajı açacağı söylenen partiler arasında seçim yapıyor. Yoksa gönlündeki partiye, arzu ettiği partiye oy vermiyor. Zaten bunun için o baraj konmuş. Bakın doksan bir seçimine giriyoruz. Altı parti. Beş partinin adı sayılıyor. Bizim partimiz olarak diğer parti. Ya diğer beş tane daha parti olsa diğer partiler de. Altıncı partinin adı var. Biz diğer parti olarak seçime girdik. Hatta evet, şaka yaptık, dedik ya adımızı değiştirelim, diğer parti koyalım.
Diğer parti.
<laughs> Yani evet, şimdi bütün seçimlerde, seçimlerden önce anketler, anketlerde seçim yapılıyor. Anketler açıklanıyor ve anketler, bakın ben anket yapanlarla da bu konuda bana telefon ediyor. Sizin diyor oyunuz, ben anket yaptım yüzde beş diyor. Hı hı. Ertesi gün adını da vereceğim. Sözcü gazetesini açıyorum. Biz oy orada yüzde bir buçuğa düşürülmüş. Hı hı. Anketi yapan e, şey şirket bana telefon ediyor. Diyor ki vallahi benim kabahatim yoktu. Siz de ankette yüzde beşsiniz diyor ama orada bir buçuğa düşürmüşler diyor. Şimdi bu şekilde seçmen iradesine karşı e, bir dayatma var. Onun için e, barajla Türkiye'de demokratik bir seçim yapılmaz, bu bir.